Kazakistan ekonomisini çeşitlendirmeye ve ülkenin imalat sektörünün rekabet gücünü artırmaya yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Bu sene yaklaşık bir nokta üç trilyon tenge değerinde yüz seksen yatırım projesi hayata geçirildi. Onların çoğu, yani yüz altmış dördü imalat sektöründeki projeler. Özel bir ulusal platformdaki yatırım projeleri havuzunun kaydında otuz beş trilyon tenge değerinde yedi yüz altmışın üzerinde projenin bulunduğunu da belirtelim.
Халықаралық банктардың болжауы бойынша, Қазақстан экономикасының жалпы ішкі өнімнің өсуі ол
Uluslararası finans kuruluşlarının tahminlerine göre ülkemiz ekonomisinin gayri safi yurt içi hasılasındaki büyüme yüzde üç ve dört aralığında, ama hükümetimize göre on bir aylık gayri safi yurt içi hasıla büyümesi yüzde dört nokta dört oldu. Peki bu göstergelerin büyümesine hangi faktörler etkiledi derseniz elbette üretim yapan işletmelerin hacimlerindeki artışı söyleyebiliriz.
Тигізген факторлары қандай болады? Ең негізінен, әрине, ол өндіріс деп айтамыз.
İç ekonominin büyümesi kaynak dışı sektörün desteklenmesinden kaynaklanıyor. Bu da ithal ikamesinin yanı sıra ülkenin petrol dışı sektörünün gelişimini de olumlu etkiliyor. Ülke önümüzdeki sene ihracat hacmini altı trilyon tengeye artırmayı ve ithalata bağımlılığını bir buçuk trilyona azaltmayı planlıyor. Yılın başından bu yana Kazakistan'ın işlenmiş mallarının yurt dışına tedariki yüzde on arttığını belirtiyor. Dış ticaret cirosu ise yarıdan fazlası ihracat olmak üzere yüz on altı milyar doların üzerine çıkmıştır. Eylül iki bin yirmi dörtte Dünya Ticaret Örgütü'nün genel merkezinde Kazakistan'ın ticaret politikasına ilişkin ilk inceleme yapıldı. Kazakistan'ın örgüte katılımı ile üstlendiği yükümlülüklerinin yerine getirilmesinin sonuçları açıklandı. Yabancı uzmanlar Kazakistan'ın ekonomik çeşitlendirme, ticaret prosedürlerinin basitleştirilmesi ve şeffaflığın artırılması alanındaki çabalarını takdirle karşıladılar. Genel olarak uluslararası toplum ülkemizi güvenilir ve öngörülebilir bir ortak olarak kabul etmektedir. Kazakistan elverişli coğrafi konumunu dikkate alarak transit ve ulaşım avantajlarını ortaya çıkarmayı planlıyor. Ülkemiz Avrupa ile Asya'yı birbirine bağlayan önemli bir köprüdür. Bölgeden on üç uluslararası ulaşım koridoru geçmektedir.